Selamlar sevgiler değerli takipçilerim. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. İnşallah iyisinizdir. Bizler de iyiyiz çok şükür. Sabahın nurundan sizlere bir sesleniş yapayım dedim. Açılış yapayım dedim yani. Sesim biraz bir tuhaf geliyor. Azıcık üşütmüşüm.
Evet arkadaşlar.
Şu güzelliğe bakar mısınız? Bu ne annem? Ayşe ablası oğluma eldiven ve şapka göndermiş. Ayaz da yeni şeylerin heyecanıyla giymiş onu sabahın nurunda.
Evet arkadaşlar, gönül isterdi ki şimdi her taraf bembeyaz kar olsun. Maalesef ocağın on beşindeyiz. Ama bu sene kurak gidiyor. Kuraklığın olması demek çok kötü bir şey demek. Ekmek paraları artacak, her şey artacak. Yem saman bulmakta zorlanacağız.
Değil mi? Geçen sene ne kadar bereketliydi.
Aynen, onun için bu sene gerçekten Allah bilir yine belki de Şubat'ta yağacaktır, bilemeyiz.
Sabahın dokuzu mesela e, üzerimize hiçbir şey giymeden çıktık şöyle. Ayaz'da görüyorsunuz.
Ocağın on beşi bir de.
Yani hava sanki bahar havası değil mi? Sonbahar, ilkbahar gibi öyle aynı.
Aynen, böyle bahar geliyormuş gibi.
Bu arada ben Ayşe ablama çok teşekkür etmek istiyorum. Allah razı olsun. Düşünmüş bana ceket göndermiş. Ayaz'a şapka eldiven göndermiş. Nail'e gömlek göndermiş değil mi Nail?
Hı-hı.
Çok ince bir düşünce ta yurt dışından. Allah kesesine bereket versin. Bizi mutlu etti ince düşünmesiyle.
Sen niye geldin arkadaş?
Geldim geldim.
Bizde durumlar böyle, hava çok güzel. Onun da tadını çıkaralım dedik. Ne yapıyoruz?
Kahve.
Kahve keyfi yapıyoruz.
Kahve keyfi.
Kahvaltı yapmadan. İde, İde'yi de saldım. Abisi İde'ye şöyle bir çit yapmış. Ali abisi. Bağlı kalmasına razı olmamış. Ben de bu çitten de böyle saldım. Sütü falan çıkarttık artık dışarıya. Hadi bir çık dedim. Artık gitmiyor başka yerlere. Değil mi İde fix? Tüyleri de büyüyor artık, bakar mısınız? Biz İde'ye çok alıştık. Değil mi İde? O da bize alıştı. Ton ton oldu, ton ton. Yemesi falan güzel maşallah İde'nin. Her şeyi yiyor. Komşular bugün çörek yapıyorlar. Bir pancar atarım herhalde.
Bu fırın doluyormuş. Ta öbür fırına gidiyorlar.
Kim? Çiğdem gel.
Komşular. Evet.
Ha.
Başladı.
Evet güzellerim, şimdi Nail çörek kızartması istedi. Çörekleri şöyle ortadan ikiye böldüm. Yumurtaya buluyorum. Sonra da kızartıyorum. Nail çok seviyor. Ben yumurtalı sevmem. Sade yağda kızartmayı severim. Nail'e böyle yapıyorum. Çocuklara da böyle yapıyorum. Kendiminkini de sade yağda kızartıyorum. Bu şekilde üç üç buçuk çörek yeniyor. Şöyle çöreğimi ortadan ikiye bölüyorum.
Böyle düz düz doğradığım da olmuştu ama Nail ortadan bölürsen daha iyi, iyi olur dedi. Allah'ım sesim de bana bir tuhaf geliyor ki. Şöyle kesiyorum. Ayaz burayı yap. Göster. Ortadan kestim. Şöyle görüyorsunuz. Şimdi bölüyorum. Böyle. Şimdi şunları çevireyim. İçine atalım. Yumurtasını çeksin. Dur anneciğim çevirelim şunları. Bismillah. Şöyle. Yumurtalı yumurtalı ekmekler. Şimdi hem hazır yumurta var. Hem tavukların yumurtasından var. Şöyle. İşte böyle. Şimdi şöyle bir tane havlu kağıt alayım. Çok güzel kızarmış değil mi Ayaz? Acıktın mı anne? Yiyecek mi? Ayaz. Ha? Anlamadım. Kafan mı kaşındı? Tamam. O zaman ben böyle bunları kızartayım. Ondan sonra evde bakar mısınız şu güzelliğe? Nasıl güzel yiyor benim kuzum. Niye öyle yaptın annem? Vallahi kamerayı açınca bir şey oluyor.
Domates turşusu zaman iyi gidiyor ha.
Allah aşkına bakar mısınız bizim hallere?
Allah.
Hiç bizi böyle görmediniz.
Suyu bile acayip güzel olmuş. Suyunu dökme, içerim ben bunun suyunu.
Esra mı?
Vallahi.
Bir domates turşusu kurmuşsun. İlk defa böyle domates turşusu kurdum. Zaten iki senedir kuruyoruz. Geçen sene çok kurmadık Allah var ama. Bunu ne kattım, nasıl yaptım bilmiyorum hani ne kadar.
Bak bak.
Beraber kurmuştuk değil mi Nail?
Ben vurdum.
<laughs> Sen mi kurdun?
Acayip güzel olmuş.
Afiyet olsun. Hangi sirkeyi kattık? Ne kadar ne kattık hiç de hatırlamıyorum. Tesadüf olmuş herhalde birazcık.
Ben tadını beğendim.
Babam da çok sevdi. Vallahi bitirdiler görüyorsunuz. Şunlar da benim. Ee, şu alttakiler de çok güzel yumurtalı yalnız. Tavsiye ederim gençler.
Bunlar çok yumurtalı sevmez.
Heh, yiyin gari. Afiyet olsun. Bir el salla. <laughs> Ali acıktı. E, te, kameranın karşısında yemek istemiyor. Ama Ayaz götür. Ayaz bir yesene annem. Ha? O da babanın tosunu.
Hadi kapat ver dedim, yumurta kalmayacak ona.
Hadi bakalım. Evet değerli dostlar. Biz Ayaz'ımla hazırlandık. Ayaz'ımı yudum yıkadım değil mi Ayaz? İyi misin annem? Ayaz.
Komşuya gidiyoruz. Fatma komşumu da alacağım. Gülhan abla var. Bana gelmişti ilk geldiğim zaman. Sen gelirsen gelirim, gelmezsen bak bir daha gelmem demişti. İki yıl oldu, anca fırsat oldu. Gidiyorum şimdi. Ali de iyi de fiksi aldı. Gezdirmeyi çıkarttı. Şöyle göstereyim. Kazağını falan giydirmiş. İpini de almış. İdefix gidiyor. Şimdi yanlarına yetişebilirsem gösteririm yine. Nasıl mutlu dışarıda. İde. Ne yaptın İde? Evet dostlar, biz geldik. İdefix de dolaşmış gelmiş değil mi İde? Oğlum. Gel. Gel oğlum gel. İde. İde. Bir de Ali'ye bakalım. Ne yapıyorsun Ali? Ağır değil mi annem onlar? Tek başına kaldırıyorsun. Kolay gelsin.
Selamünaleyküm abilerim, ablalarım. Biz de bugün babamgille pikniğe gittik.
Ha.
Hmm.
İyi geçti mi?
Güzeldi. Dolu doluydu. Dayımın köpeği doğurdu.
Esra mı?
Dört tane doğurmuşmuş. Şimdi kaç oldu bilmiyorum. Ata bindik.
Allah'ım.
Dayım cesaret edemez, ben bindim de.
Ata.
Yarış atayım böyle oyuncak atla değil.
İyi bakalım. Nail de bahçeye mi sürdü yine? Allah'ım, Nail habire bahçe sürüyor. Görüyorsunuz köpük gibi yapmış bahçeyi. Peynirine iyi delmemiş. Ha. İyi de. Ayaz da orada. Ne annem? Sabahleyin işlerimi güçlerimi hallettim. Şöyle soba kovalarını falan doldurdum. Şimdi eve geçip yemek yapacağım. Ondan sonra görüşürüz. Evet değerli dostlar. Şimdi herkesin karnı tokmuş. Nail Ali e, piknik yapmışlar söylediği gibi. Sucuk pişirip yemişler doğada. Çay kaynatmışlar. Güzel bir keyif yapmışlar. WhatsApp durumlarından gördüm. Afiyet şeker olsun onlara. Biz de komşuda kısırdı. E, çay keyfi yaptık. Bir sürü bir şey hazırlamış sağ olsun Gülhan abla. E, eline koluna sağlık onun da. Ben de şimdi böyle çayın yanına hemen bir atıştırmalık poğaça yapayım dedim. Yarın Ayaz'ın hazırına da koyarım. Hemen başlamak istiyorum. Fırına göndereyim. İçeridekiler de sürpriz olsun. Şöyle bir su bardağı sütümü ekledim. Yarım su bardağı da sıvı yağımı ekliyorum.
Şöyle bir, iki buçuk tatlı kaşığı şeker ekliyorum. Bir tatlı kaşığı da tuzumu ekliyorum. Bir buçuk kabartma tozu şöyle. Mayasız oluyor bu poğaçam. O yüzden bir buçuk pakette şöyle kabartma tozumu ekliyorum. Sizlere de tavsiye ederim. Hemen beş on dakikada hazır oluyor. Hazırlaması, etmesi, pişmesi çok basit. Bir misafiriniz geldiğinde, yani gelecek aniden hemen yanına hem görsel olarak çok güzel oluyor. Normal poğaça gibi. Hem de anında olduğu için ben bu poğaçayı çok seviyorum. Sizlere de tavsiye ederim. Her şey hazır. Şimdi şöyle un eklemek istiyorum. Şöyle bir su bardağı. Su bardağını ekleyelim. Sonra yavaş yavaş bakalım, ona göre ekleyelim. Neredeyse dört su bardağına yakın un gidiyor. Bir su bardağı ekledik. Şöyle üçüncü su bardağı. Şöyle dört su bardağından birazcık eksik ekledik. Artık hamurumu yoğurup şekil vermeye başlayacağım. Şöyle bakar mısınız, toplandı. dört su bardağından bir parmak eksik unumuzda. Her şeyimi hazırladım buraya. Malzemesi de çok kolay. Herkesin evinde olan bir malzeme. Ne oldu Ayaz?
Kaşındım geldim bu.
Efendim?
Kolum kaşındı.
Kolun kaşındı.
Evet.
Allah Allah, neden acaba?
Neden?
Bakın hemen hamurum da toplandı. Şöyle azıcık yoğuracağım. Biraz önce Nazan'la yarıştık biraz. Nusret ablayı sordum işte. Durumunda hiçbir değişme yokmuş. Yeni gelenler için hani hatırlatayım. Nusret ablanın yanında ben çok çalışmıştım. Ben buraya geldikten sonra, köye geldikten sonra İzmir'den o bir felç geçirdi. Daha önce de felçliydi. Zaten daha önce de geçirmişti, kıyamam. Hep diyorlardı işte niye hepsi her işini sana yaptırıyor. Rahatsız olduğu için ben yapıyordum Nusret ablanın işlerini. Şimdi yanında bir bakıcısı var, hep yatıyor, kıyamam. Ya durumunda neredeyse bir sene olacak, hiçbir değişme yok. Hala öyle yatıyormuş. Rabbim şifa versin. Bazen rüyalarımda görüyorum. Nazan'a da yazdım, Nazan kızı.
Yani insan özlüyor değerli dostlar. O kadar güzel anılarımız vardı ki Nusret ablayla. Bana kızı gibi davranıyordu. Hiç yanında çalışan birisi olarak görmüyordu beni. Hep de ümidi benim oraya tekrar geri gitmemdi hani. E, kimseyle yapamadı zaten ben geldikten sonra. Hep diyordu Derman sen gel, senin yerin başka, istersen benim yanımda kal falan diyordu. İşte Allah'ım bugünleri böyle nasip etti görmeyi demek ki. Rabbim tez zamanda şifasını versin inşallah. Hamurumu görüyorsunuz, yoğurdum şöyle. Şöyle hemen şekil vermeye başlıyorum. Yuvarlatıyorum hamurumu. Şöyle. Birazcık arasına peynir ekliyoruz. Şu uçlarını şöyle birleştiriyorum. Şöyle şeklimizi de verdik. Bir tane poğaçamız oldu. Şöyle. Şöyle şekil veriyoruz. Avucumuzun ortasında böyle çocuk seversiniz ya, öyle bu şekilde alıyorum. Ha, göstersen takipçilerimize. Ali ne güzel ata binmiş, bakar mısınız değerli dostlar? Çok da yakışmışsın Ali.
At alacak babam ya.
İnşallah. Bunların hevesinde at da var. Vallahi benim e, öyle çok bir hevesim yok. Ben de istiyorum ki bir katkı evim olsun. Şöyle unumu, ekmeğimi. Ağır olduktan sonra da anca şeye heveslenirsiniz. Şöyle direkt Bu sefer de ineklere odaklanırlar. Vallahi benim o kadar gücüm yok. İşte bir sürü hayvana bakayım falan. Nail kendi kendine hevesleniyor ahıra. Bana bazı takipçilerim diyorlar yine şey işlere kalkışıyorsunuz ahır pece falan. Benim pek böyle hevesim yok ama Nail onu kendine iş yapma istiyor. Çünkü e, süt süt geliri güzel ama bir şeyler de ekip dikmek gerekiyor. O yüzden o yonca yerini aldık ekelim diye. Yani kendin ekip dikmeyince de çok zor hayvan bakması falan. Yemler, e, samanlar, dünya para yani. O yüzden bazı yerlere ekip dikmek lazım ki onların e, yiyecek gıdasını da karşılamak gerekiyor. Sadece satın almayla olmuyor. Bakalım artık hayırlısı. Rabbim herkesin kalbine göre versin. Ben de bir tane katkı evim olsun da böyle her şeyimi güzelce oraya dizeyim, turşularımı falan istiyorum. Herkesin kendine göre bir düşüncesi var. Eğer Nail orayı tandır evini boşaltırsa ekmeğimi falan orada yaparım, rahat ederim artık. Çünkü komşu evinde de bir yere kadar oluyor değerli dostlar. Allah'ım her şeyin hayırlısını versin. Çok şükür bugünümüze. Ali at ister, Nail ahır ister, Derman tandır ev ister. Hepsi yavaş yavaş İnşallah gerçekleşir yine o hayallerimizde. İnsanoğlu doyumsuzdur, isteği bitmez. Ama hayaller olmayınca da olmaz. İlla ki hayalde kurmak gerekiyor. Bakar mısınız hemen oldu. Şimdi bunların üzerine çizik atacağım. Şöyle bir çatal yardımıyla üzerini süslüyoruz. Susam ve çörek otunu da ekleyelim. Sesim de o kadar zor geliyor ki. Bugün benim bu sesi böyle ilk defa duyacaksınız herhalde. Evet, hemen bunu fırına gönderiyorum. Çayımı hazırlıyorum şöyle. Evet değerli dostlar. Şöyle fırında poğaçalarım pişiyor. Mayasız poğaçalar. Çayımı da demleyeyim. Sobanın üzerinde sıcak suyum vardı. Gittim onu aldım geldim. Çayım da hemen kaynadı.
Bir taşım kaynattıktan sonra çayımı da demleyeyim şöyle. Onlar içmiş ya. Belki içmezler. Doğa çayı içmişler. Köz çayı bugün onlar. Keyif yapmışlar. Naile diyorum niye bizi götürmediniz? Ben de çobanın falan yanına gideceklerdi. Orada içecekler zannediyorum. Yoksa ben de giderdim. Su da nasıl kaynamış? Birazcık bekleyeyim bari. Hala kaynadığı için havası şey olmadı. Heh. Vallahi komşudan geldim. Sobam sönmüş. Hazır kova vardı. Onu değiştirdim. Çamaşırımı astım. Gittim tekrardan o sobanın kovasını doldurdum. Sabah hazır olsun. Erkenden kalkıp yakıyorum ayazı sıcak sıcak göndereyim diye. Sobam yanıyor. Bunun altına birazcık su koyacağım. Oraya bırakacağım. Bunu da yaptım şimdi. E, evimde derli toplu şöyle ıspanağımı falan yıkamıştım. İstemediler, kaldı. Yarına inşallah bir börek vlogu gelir. Ondan sonra poğaçalarımız da kabarmaya başlamış. Orada pişiyorlar. Biraz sonra sizlere gösteririm, azıcık pişsin. Dostlar bakar mısınız içerideki tatlı aşkına? Bu nedir?
Bu tahin helvası. Bunu biz çok severiz. Burayı açarsan şöyle kestin hep çıkar ondan sonra.
Tamam. Vallahi canları tahin helvası istemiş. Bazen ekmeğin arasına koyup da yemesi de güzel olur ya.
Aynen.
Artık kışı getirdik diyelim.
Ben poğaçanın içine koyacağım.
Gideyim poğaçama bir bakayım, artık pişmiştir. Çayımız da hazır burada görüyorsunuz. Beni bir konuşturmasanız da siz konuşsanız.
Konuşacağım zaman da gelir daha büyüyünce.
O zaman gidelim bir bakalım poğaçalarımıza. Şef misin? Ayazımıza bakar mısınız? Bıcı bıcılarını yaptı, rahatladı. Aman keyfi de yerinde çok şükür. Antibiyotiği alamadan iyileşti. Buralarda bulamadık. Gülağaç'ta yokmuş, Gülpınar'da yokmuş. Aksaray'da gitme fırsatı olmadığı için Ayaz'ın ilaçları kaldı. Kulak burun boğazdan Aksaray'da randevu da bulamıyoruz. Ne yapacağız bilmiyorum Ayaz. Ama daha iyi çok şükür değil mi?
Hı hı. Evet.
Hadi gel poğaçamıza bakalım. Altını kapattım. Sanki yanacakmışmış diyeceğim ama yok, gayet de güzel pişmiş.
Yes.
Allah'ım peynirlerim erimiş.
Salonda bir tadalım. Değil mi anne?
Hadi böyle götürelim. Ayaz şey vardı. Şuraya baksana, şurayı bir aç annem. Orayı aç. Heh. Şurada açık koyayım da elim yandı.
Açtım.
O altını ikinciyi.
Açtım.
Nasıl olmuş canlar? Sizlere de tavsiye ederim. Ayaz çok sever. Ha, onu al götür. Masaya koyalım. Hadi gelin. Öyle tepside sürpriz olsun Nail'e de.
Kurtuldum.
Yavrum yanar burası öyle.
Ha?
Yanar.
O şey, helvanın kutusunu kapat, onun üstüne koyuverelim o zaman.
Ben helva yiyeceğim.
O zaman bundan yeme.
Bilmem.
Kapat.
Aşkım helva yiyeceğim. İşte koydum ya. Şöyle. Şurayı bir bulmam lazım karşıya kadar.
Bakar mısınız peynirimiz sünüşüne?
Hı-hı. Peynir çok güzel.
Bizde böyle tepsiyle yeniyor. Ne olursa.
Hasan Usta'yı bir daha arayayım.
on dakikada hazır poğaçalarımız. Bunun üç dört tanesini Ayaz'ımın sabah beslenmesine koyarız. Gerisini de götürürüz değil mi Ayaz?
Bu adam hepsi.
Evet.
Hmm.
Çabuk olsun diye geç kaldım ya.
Ne yedim ben şimdi?
Normalde eğer
Yiyecek.
Dört.
isterseniz Ali'cim bir bölsene tabağın üstünde.
Hazır mısın?
Mesela iki su bardağı süt koyabilirsiniz. Bir su bardağı sıvı yağ. O şekilde yapabilirsiniz.
Evet efendim.
Çoğaltarak hani malzemeleri. İki tatlı kaşığı tuz ekleyip.
Bunun hamuru kıyır kıyır olandan galiba.
Evet.
Kıyır kıyırlı kurabiye mi bu?
Aynen.
Şey, poğaça. Kıyır kıyır.
Mayasız yaptık. Sen de böyle Ayaz.
Annem hem sporu yapıyor canım.
Yanan. Sen usta arıyor.
Yap.
Çok sıcak.
Böl hadi. Soğusun böl de.
Alo.
Peçete götür de böyle.
Aleykümselam. Ne ördün usta? Aman tanrım bu ne ya? Bu gitmez ki bize.
Hmm, yeter yeter.
No.
Şey olmuş, kıyır kıyır olmuş. Of, keşke biraz daha fazla yapsam diyorum ben.
Yeter Nail. Ha, yemek istemiyorum, poğaça istiyorsun.
İstemiyorum.
Ben çayımızı da doldurayım güzellerim. Eğer e, yapmak isterseniz bu poğaçamızın tarifi hemen altta açıklama kısmında yazılı. Hadi kapanışı yap Ali. <laughs> Ayaz.
Evet abilerim ablalarım. Bugünkü videomuz bu kadar. Bugün günümüz güzel geçti. Evde değildik. Biz piknikteydik. Annem misafirlikteydi. O zaman videomuzu beğenmeyi, like atmayı, abone olmayı unutmayın. Kanalımızda kalın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.